Şöyle onu öldürür herhalde. Ruh İmparatoriçesi atalım. Oraya vurur. Bravo diyor. Teşekkürler diye ama çoğu şey bravo diyor. Bununla V S attığımızda. Şöyle atıcı atak mı? Bekleyelim mi iki x'i? Bekleyelim ya. Şöyle atıcıyı ya da atalım. Boş ver. <laughs> Pekka oynamıyor. Bu bizim için avantaj. Pekka yatmadı. İnşallah oynamıyordur diye düşünüyorum. Mecbur böyle yapacağım. Hasar yiyeceğiz ama yapacağım bir şey yok benim. Şöyle yapalım. Dediğim gibi anti destek. <laughs> Şaka. Şöyle yapalım hatta. Oğlum ben İmparatoriçe'yi kara versiyonu mu atmışım? Yemin ederim havadan attım sanıyordum. Biraz hasar vereceğiz. Bravo diyor. Teşekkürler diyelim. İnşallah yenilmeyiz diyeyim de. Vay be diyor. <laughs> Niye şaşırdı anlamadım. Bak para demajı geldi. Sağ taraftan atıyorlar ona. Şöyle yapalım. Yıldırım mı atsak ya da Goblin kafasına atalım. Şöyle yapalım hatta. Aha, yıldırım fırsatı veriyor. Şöyle yapacağım ya. Bu daha iyi olur. Hay senin şansına ya. Vallahi. Çok şanslı. Tam kartı atmıştım oradan. Şöyle yapacağız.